Ee,
Aa!
merhaba.
Hayrola? Gel otur.
Ee, bir... Bir ricamız olacak da, şey yani kontenjan buraya geldiğimi bilmiyor. Senin birçok gazeteci tanıdığın vardır, öyle değil mi?
Var tabii.
Ee, bir, bir işi var da kontenjanın, yani aslında hepimizin işi. Ufak bir reklamımız olsa, yani bir iki resmimiz çıksa köşeyi dönerdik. Yapar mısın?
Lafı mı olur?
Sağ ol.
Çocuklar kalkın! Kalkın ayol! Aa, hala yatıyorlar. Şşt, kalk bakayım köfte kalk, kalk, kalk! Ha, aferin şöyle! Hadi sallanın, hadi kalk ayol! Aman! Ne kadar ruhsuz insanlarsınız! Hadi kaptan efendi! Hadi bakalım kalkın! Tavukçu bey, sabah oldu, kalk, kalk! Gazeteyi gördünüz mü? Ha?
Ne oldu, yine birini mi vurdular?
Aman ağzından yel alsın! Bakın çocuklar, gazeteye resminizi basmışlar! Ya!
Abo, Allah Allah! Kız Şehmuz değil mi bu bizim Şehmuz ha?
Evet Şehmuz, Şehmuz baba!
Hadi hadi zevzek al şu yağı, sen yukarı çık bakalım hadi!
Para yanında mı?
Yanımda abi.
Ha, arasına kağıt koydum. Ona göre say şişmeyelim ha.
Yok canım, şişmeyiz.
Hadi yolun açık olsun.
Hop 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 hop! Ne yaptın ya? Öyle olur mu be?
Bak şimdi seyret.
Ha, bak.
Bir el arkada, bir el cepte, tamam mı böyle? Ha, arkada.
Hadi yürü.
Kafa yukarıda.
Ey yavrum, gördün mü böyle olacak işte. Ha.
Ha, hadi bakalım. Yürü böyle.
Hadi ver çantayı bakalım.
Hadi.
Hadi.
Ha, kafa yukarıda, göğüs dışarıda. Ha, karın içeride.
Ha, tamam.
Oh. Hadi bakayım. Ha.
Hey aslanım be, ne kabiliyet be!
Analar neler doğuruyor benim gibi, bak,
Ne biçim oturttu değil mi ha? Şuraya bak!
Hayrola?
Geçerken bir elini öpeyim dedim dayı bey.
Aman aman, el öpenin çok olsun çakali.
Hazır gelmişken acaba biraz para bozar mısınız?
Bu saatte ufaklık bulunmaz.
Aman estağfurullah, e, yani kırk elli tane binlik var da bir sürü.
Ha?
Geçmişini işittiminin dayısı. Parayı görünce mayıştı. Hayvan oğlu hayvan.
Patron! Patron! Affedersin patron.
Yine ne var?
Banka müdürü rica etti, hemen buyursunlar diyor.
Allah Allah! Yahu ne aç gözlü şey bu bankalar! Biraz para yatıracağız dedik, kara sinek gibi üşüştüler. Söyle geliyorum.
E, başla.
Hadi! Bu millet böyle işte ha. Ya senin de böyle sorunların var mı dayı?
Aman yeğen, e, ne bu patron lafı?
Ne bileyim dayı, burada adet böyle galiba. Bütün işçilerim bana patron diyor. Ne poksa bu patron denen şey? Yoksa sen de mi patronsun ya?
Yok yeğen, ben patron falan değilim. E, şey, kaç işin var senin?
Eh, şimdilik beş. Kışın dükkanı açınca on tane daha alacağım.
Patron!
Ne var oğlum?
Ee, yeni bir motor getirmişler, Şehmuz Bey görsün diye yalvarıyorlar.
Hay Allah! Geliyorum. Vallahi kusura bakma dayı. İş güç, rahat bırakmıyorlar adamı. Yine uğrarım. Bunu boş ver.
<laughs> Efendim!
<laughs> Beklerim evladım yavrum, şerefle git, sağlıcakla!
Al şunu eline be, hadi yürü be, yürü!
Aa, mayıştı şuna bak.
Yürü!
Yürü oğlum!
Vay canına! Bunlar bizim oranın çocukları değil mi? Aferin be, uyanık hergeleler! Kimin aklına gelir deniz motoruyla kebap satmak? <laughs> İyi para kırıyorlarmış.
Utanmasan onları da haraca bağlayacaksın.
Haraç değil yavrum, ortaklık! Para koyup çalışması enayilerden, onları uğursuzluktan koruması benden. Ya, ya, ya!
Hop, tamamdır, boşalt.
Hop. Öyle, hop.
Şşt, Kazım, gitmiyor muyuz ya?
Boş versene sen niye? Şu lokumlar bırakılır mı be anam? <laughs> Haydi eyvallah!
E, beni de götürün.
Hadi, hadi güle güle sana!
Ya baksana şu makine nasıl çalışır.
Hala öğrenemedim mi lan şu motoru? Çekersin şu ipi, çalışır. Sonra kıyı kıyı gidersin, Allah selamet versin.
Allah selamet versin, çekersin ipi, kıyı kıyı gidersin, hadi eyvallah.
Yetişin! Ah, boğulacağız! Çabuk! Yetişin! İmdat! Ah, kurtarın bizi! Abi! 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 Abi!
İçki?
<laughs> Bizim memlekette biraz rakı içirdiler bir kere, bokunu çıkardık. <laughs> Fışkı?
İyi ama bu viski.
Ben anlamam fışkıdan ya.
Uyanık bir gence benziyorsun. İyi akıl. Deniz motoruyla kebapçılık. Helal olsun sana.
Ne edeceksin amca? Başlık parası. Bizim orada kızlar biraz pahalı. Ne edeceksin kurban? Dayanıyoruz işte.
İyi ama kışın ne yapacaksın?
Bir kamyon olsa diyorum. Kamyonun çağası, bebeği. Hani var ya,
Ha, kamyonet, kamyonet.
işte her ne poksa, o dediğinden affedersiniz, e, ocağı ortasına kurarım. İki üç pencere açarım ilave, bir de paca tepeye, iki yana şalgam suyu, ayran için fıçılık yerler. Ne demişler? Umut fakirin ekmeği. Ye Mehmet ye! <laughs>